Erkekte mesela azospermi dedik, hiç sperm olmaması. Ama bir de oligospermi dediğimiz sperm sayısında azlık var. İşte olması gereken sayılardaki azlık. Sadece azlık problemi değil, günümüzde çok sık gördüğümüz bir problem. Hem sperm sayısı az, hem sperm kalitesinde azlık var. Sperm kalitesinde azlık demek, spermlerin yeteri kadar hareketli olmaması demek. Spermin hem ileriye hem yerinde hareketlerinin güçlü olması lazım. Çünkü sperm rahim kanalında bir yolculuk yapar. Bunun içinde ilerler. Yani resmen kadının rahim kanalında erkeğin spermi ilerleyerek kadının yumurtasına ulaşır ve dölleme gerçekleşir. Sonuçta bir yol, mesafe kat etmesi lazım. Bunun için de spermin hareketli olması lazım. Bugün baktığımızda erkekte sperm hareketliliğinde de çok büyük bir problem olduğunu görüyoruz. Yani hem sperm sayısı düşük veya sperm sayısı düşük olmadığı halde eğer hareketli sperm oranları olması gereken seviyede değilse yine siz kısırlıkla karşılaşabiliyorsunuz. Bunun arttırılması lazım. Yani spermlerin hareketli hale getirilmesi lazım. Bu birinci yapılması gereken şey. Eğer sperm hareketliliğinde problem varsa veya sperm üretiliyordur, kalitesini etkileyen bir başka faktör de spermlerin şekil ve yapı bozukluğu vardır. Yani kuyruğu bozuktur, başı bozuktur. Yani sperm kaliteli değildir. Evet, bir sperm üretimi var ama bu spermin şekil olarak düzgün, hareket olarak da sağlıklı olması lazım ki yumurtayı, yani kadının yumurtasını dölleyebilsin. Bu konuda da çok büyük problemlerle karşılaşıyoruz. Yani bakıyorsunuz hem sperm sayısı düşük, hem sperm hareketliliğinde problem var, hem de işte sperm şeklinde bir problem var. Bunun düzeltici, yani mevcut spermin kalitesini düzeltici desteklerin, bitkisel ve bazı amino asit desteklerinin bu konuda çok önemi var. Mesela çinkoyu saymıştık biz mineral olarak. Çinko sağlıklı sperm üretimi konusunda da çok önemli. Yani hem sayıda çok önemli, hem sperm kalitesinde çok önemli. Bir başka amino asit var mesela, L-arginin amino asiti. Bu amino asit de sperm kalitesini etkilediği, yani geliştirdiği tespit edilmiş. Dolayısıyla eğer böyle bir problem varsa bunun dışarıdan takviye yoluyla alınması sperm kalitenizi artıracaktır. Bazı tıbbi bitkilerin ise yine aynı şekilde spermin hareketini arttırıcı, yani hareketli sperm oranını arttırıcı veya sperm şekil bozukluğu oranını düşürücü etkilerini biz biliyoruz. Bu formülleri biliyoruz, var olduğunu da görüyoruz. Biz Yaşadığımız tecrübelerle bizim tavsiyelerimizi, yani bitkisel tedavi ve destek tavsiyelerimizi dinleyen çok sayıda kısırlık problemiyle karşılaşmış, yani çocuk sahibi olamamış yüzlerce ailenin çocuk sahibi olduğunu görüyoruz ve biliyoruz. Ama biraz sabırlı olmak lazım. Belki 6-7 aylık bir desteğe ihtiyaç olabilir. Çünkü normal sperm üretimi bile süre itibariyle 3-4 aylık bir süreyi bulur. Dolayısıyla bu destek tedavilerinden mutlaka sperm sayısını arttırmak, sperm hareketini arttırmak, sperm kalitesini arttırmak için istifade etmek bence çok çok önemlidir diyorum.